Şurada çivi var. Çivi var ama biraz dikkatli olacağız o konuda. Efendimler herkese selamun aleyküm. Yine Türkiye'de tek bir şey gerçekleştiriyoruz. Videoya geçmeden önce ne yapacaklar?
Beğenip yorum yapacaklar. Beğeniyorum.
Ne yapacaklar? Parmakla göstereyim beğeni işaretini.
Beğeniyorum.
Evet. CF 250 SR motora ne yapıyoruz?
38 arka dişli takıyoruz. Bu da Türkiye, dünya, Türkiye'de tek herhalde.
Evet. Yok yani normalde Türk üreten yok.
Yok herhalde. Biz ürettik.
Biz de üretmedik. <laughs> Arman sağ olsun 520 38 tırnak dişli. Orijinali kaçtı bunun?
41.
Yani kaç diş düşüyor?
3 diş. Ustaya sorduk, pek bir değişmez dedi ama bak.
Yani bunu ekstra önü de düşüreceğiz. O yüzden ilk önce bir arkaya ürettik. Bu arada bu ürünün linki, yani bunun şu an satışı yani yok. Daha takan yok yani bu dişliği.
Yok.
Ama seri üretime geçti.
Armağan.
Ürünün linki Shopier'de altta açıklama kısmında. Ya kaliteli yani, hani kullandıkları malzeme falan yazarım ben şuralara kullandıkları demir dökümünü. Ya test edeceğiz. Şimdi kısa vadede takar takmaz bir top speed'ini ölçeceğiz. Kaç? CF 250 SR'ın top speed'i kaç?
158.
158. Emin misin? 157 değil miydi?
58 oluyor arada, düşüyor.
Ha, 57, 58. Hiç 59 oldu mu?
Ha hiç olmadı.
<laughs> Hiç olmadı.
58'i gördüm ama 59 hayır.
<laughs> Evet, 58 bakalım kaç kilometre yükselecek. Tahmini alalım. 50. Ya ben diyorum 163 net.
Ya 163 dedince ustaya sorduk, pek bir şey değişmez dedi.
Ya usta için 5 kilometre, 3 kilometre pek bir şey ifade etmiyor, anladın mı?
Ben de
<laughs> Hani bu motor 158 yapsa ne olacak? 165 yapsa ne olacak yani? <laughs> Ama damla damlaya göl olur mantığıyla, değil mi?
yani 165 diyorum ben de.
<clears throat> Motora yazılım atamıyoruz öyle korkudan. Fanman kapatır patlatır diye.
O kadar da değil canım, kötülemeyin.
Genelde
Ben memnunum.
oğlum NK'larda öyle olmuştu ya. Yazılımdan sonra tabi attıkları yazılım firması ayrı.
Tamam yarışlar NK mı canım bu şimdi NK diyorsun bana.
He?
NK mı bu ya?
Kaplamışlar NK'yı oğlum. Sök bunu çıplak komple. NK'yı da sök, yan yana koy. Aynı. Tamam lan, NK değil lan. Çok farklı. Bloğu da çok farklı. Özel üretmişler bunu.
Aslında bir şey diyeyim mi? Bunu öne takacağım. <laughs> Birinci vites Peugeot gibi.
Hobo.
Ağzıma sok.
Altıyı görür mü? Bu arada bak arkadaş çok riskli yani. Bizim götümüzde kurt var. <laughs> Şurada çivi var. Ha, bu çiviyle ha, ben denemeyeceğim yalnız.
165.
Kaskı vereceğim ben. Yani kaybedecek çok şeyim var. Bu çiviyle ben bu motorda top speed denemem. Arkadaş zaten bir aydır kullanıyor öyle. O onun umurunda değil.
Nazar çıkarırsam başka bir şey yok.
Kanka bak bir şey değil mi? Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Sen zaten bununla 200 kilometre yol yaptı şu çiviyle. Sıkıntı olmaz değil mi?
Tabii ki hayır.
Ya zaten 5 kilometre dediğin nedir?
Canlar tekrar söylüyorum. Şu an hiçbir yerde bulamayacağınız yok yani, bu üreten yok bu sayıldığı dişliği. Altta Shopier linki var. Agam tükenmeden alın. Bu da bizim canavar. Gölgede. Evet parlak. Al dişini parlak. Neyse biz takım makım işlemine geçelim. Ondan sonra zaten top speed'i görecek. Buyur kardeşim. Dişliği taktık şimdi. <clears throat> Ustamız taktı şu şekilde. Şimdi ona da birkaç soru soracağız. Bu şekilde takıldı. Dişlimiz bu 520 ebatında. Birazdan performans sürüşüne geçeceğiz çiviliyle. Çivili haliyle. Abi dişliği taktın ya, yuvalar oturuyor muydu bu?
Oturuyor. Oturuyor.
İyi, güzel. Teşekkür ettik abi. Ustamız da kendi söyledi. Arkadaşın ustası. Buraya geliyorsun değil mi genelde? Taktırma söktürme. Evet. Oturdu yani, bir sıkıntı yok. Birazdan da test sürüşünü yapacağız. İlk arka dişliği test ediyoruz. Yaptık ettik bakalım. Ana yola doğru bir çıkalım değil mi?
Bir çıkalım bir bakalım bakalım.
Aynen. CF Moto kullanıcıları da yanlış anlamasın. Çaycı muhabbetini anlatacağım. Çaycı geldi buradan. Ne dedi kanka? Ha.
Elini boşu gösterdi, salladı böyle.
Çaycı geldi, boşu gösterdi. Dedi ki hani parasını verin de biz de mutlu olalım.
Böyle bardağı sallıyor.
Çay içtik burada. Emre Güldü tanıyor bu arada çaycıyı. Emre Güldü dedi ki vereyim abi dedi. Ben de Emre'ye hani şakasına olsun dedim. Babanın tarlası değil burası. Çaycı da oradan dedi ya dedi ben zaten onu tanıyorum dedi. Onu hep buralarda görüyorum ama seni görmüyorum dedi.
Muamele kanka, para istiyor.
Ben de hemen anında ne dedim biliyor musun? Abi benim motorum Bajaj CF değil.
Ha ha ha. Çok komik. Evet.
Çok inik. Top speed'de biliyorsunuz lastik inikse motor ağırlaşıyor.
Kaç basam?
Ön ve arka lastiğe havayı basacağız. Çivi var ama biraz dikkatli olacağız o konuda. Ya çiviyle böyle bir şeye kalkışmak, yani ben hayır dedim de arkadaş sıkıntı yok diyor. Ben diyor böyle diyor 300-400 kaç kilometre gittim bununla? 1000 kilometre yapmış mısın çiviyle?
Garanti yaptı.
Çiviyle 1000 yapmış. Siz böyle bir şey denemeyin, lastiğinize sorun varsa bize bakmayın. Arkadaş diyor benim kaybedecek tek bir şeyim var, o da canım. Bunu da sağa sola yazın ha, güzel söz. Evet canlar, denemeye geldik. Şöyle bir yolumuz var. Benim tahminim 160'ı hani 165'leri görecek, net görür. Ya bilmiyorum, inşallah.
Bakalım.
<laughs> Size 3-5 bilgi de vereyim. Dişli taktığınız dişli ister istemez CNC makinalarda çizildiği için kenarları sivri ve tortu oluyor üzerinde. Nasıl desem küçük tortular var, demir tozları ve çok keskin oluyor, jilet gibi. Bu hiç bir şeye temas etmediği için bu zamanla düzeliyor. Yani dişinizi takarken ilk taktığınızda sakin sakin başlarda hani böyle bir 1 kilometre, 2 kilometre, 5 kilometre sakin sakin kullanın ki o yağla birlikte ora güzelce aşınsın. Bu olay rodaj bakımına benziyor. Motorda her şey, yeni alınan her parça rodaja girer, bilginiz olsun, lastik dahi yani. Her şeyi sıfır alırsanız ilk önce alıştırmanız lazım. Aslında bunun için çok güzel bir örnek var da hızlı giden atın boku seyrek düşer. Diğer örneği vermeyeyim ben, ayıp olur. Zinciriniz yağlı olacak. Bak nasıl yağ hemen bulaşmış. Ya zinciriniz mutlaka yağlı olsun. Yağ olmazsa baklaları çiziyor. Yani içerideki küçük baklalar var ya, onlara zarar veriyor. Çok büyük bir Eksisi olmaz ama inceden de bir zarar vermesini kimse istemez. Düzelteyim. Olay bu şekilde. Şimdi deneyeceğiz. Bilgi bu kadar yeter. Fazla bilgi vermeyi sevmiyorum. Bu hayatta ne kadar verirsen o kadar. Evet, şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Bye. Kadranda görünen hani kamerada çekebildiğimiz 165. Bunun nedeni ise deli gibi rüzgar vardı. Aga. Bayağı bir rüzgar vardı. Yönü şu şekilde olduğu için, yol da şu şekilde olduğu için hani rüzgar yönüne doğru da tam gidemiyoruz. Gördüğünüz 168-169 kesici.